Sayın Ersin Yazıcı salonumuza teşrif etmişlerdir.
Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, çok saygıdeğer.
Evet, yeni bir şey yok arkadaşlar burada. Herkesin bildiği şeyler var. Bilip de yapmakta zorlandığımız, geri kaldığımız, topalladığımız, yürüyemediğimiz şu veya bu gerekçelerle sonucunu kabullendiğimiz durum var. İki hafta önce bir çalıştay yaptık. Bir iş yapmak için, herhangi bir işi gerçekleştirebilmek için öncelikle hukuksal bir yetkiye ihtiyaç var. Kanunların, mevzuatın bize yetki veriyor olması lazım. Ve bir iş yapabilmek için tabii ki insan kaynağına ihtiyaç var. Ondan yana hiçbir tereddüdümüz yok. Ben öğretmenime güveniyorum. Tüm öğretmenlerimize güveniyorum. Şimdi ahenkle burada bir süreç başlatacağız inşallah. Yeni bir şey yok. Yeni bir kelime bile yok burada muhtemelen. Öyle düşünüyorsunuz. Doğru. Hep birlikte ama hep birlikte eğitime dokunacağız. Özellikle de ben bu ifadeyi kullanırken aslında çok rahatsız oluyorum. Ama toplumun bunu değerlendirmesi böyle olduğu için kullanacağım. Kabul etmiyorum asla bir kamu yöneticisi olarak. Geri kaldığını düşündüğümüz, sıralamada ellinci, altmışıncı, sekseninci olan okullarımızı harekete geçirmek için. Her şeyimiz olan, çok ihtiyacımız olan meslek liselerinin üzerindeki ölü toprağını kaldırmak için, iyi insan yetiştirmek için çocuklarımıza dokunacağız. Değerler eğitimini yeri geldiğinde, gerektiğinde akademik başarının bile önünü alacağız. Muratpaşa'da A Ortaokulu'nda çalışırken farklı, Kepez'de çalışırken farklı sonuçlar çıkıyor. Bunu kabul etmiyorum. Milletimiz bak, Milli Eğitim Bakanımız da sık sık vurguluyor. Fırsat eşitliğini yaratacağız arkadaşlar. İmkan eşitsizliğini ortadan kaldırmak için hep beraber gayret edeceğiz. Oradaki çocukların bu aşağıdaki Muratpaşa'dakinden herhalde zeka anlamında bir farkı olduğunu değerlendirmiyoruz. Ailesi ilgisiz olabilir, ailesinin eğitim durumu zayıf olabilir, ekonomik durumu zayıf olabilir ama bu gerekçeler o okulun sekseninci sırada olmasının mazereti olamaz. Olmamalı.
Ben illere gittiğimde, ilçe kaymakamı iken de ilçelere gittiğimde çocuklarım var tabii benim de. Soruyorum, en iyi ortaokul, en iyi ilkokul hangisi diye Milli Eğitim Müdürü saymaya başlıyor. Burada da oldu. Gülüyor. Üz- Sinirimden gülüyorum ama, üzülüyorum. Neye göre sayıyorsun? Olabildiğince buralara dokunacağız arkadaşlar. Okumayan bir toplumuz, hepimizin şikayet ettiği bir şey ki dinimizin ilk emri oku. O yüzden okuma saatleri tek ricam oldu zaten Çalıştay'da. Bir tek bunu istiyorum dedim. Zaten kimsenin de bir itirazı olmadı. Türk dünyada okuma alışkanlığının ölçülmesiyle ilgili en geniş araştırma iki bin on üç yılında Birleşmiş Milletler'in UNESCO'su tarafından yapılmış gözüküyor. Orada bir Japon yılda yirmi beş kitap okuyarak birinci sırada. Sonra Finlandiya geliyor, işte Avrupa ülkeleri. Biz kaçtayız? seksen altıncı sıradayız. Bunu asla kabul etmiyorum. Siz de etmeyin. Buradaki hiç kimse bunu kabul etmesin. Etmemeli. Ama kitap okuma alışkanlığında seksen altıncı sıradayız. Bunun kabulü mümkün değil. Okumayan bir toplum olmayacağız. Ha, ben inanıyorum oradan daha ileri seviyeye gelmişizdir. Son yıllarda arttı çünkü. Buna hep birlikte dokunacağız. Buradan beklenti şu, onu da söyleyeyim. Fiziki beklentilerimiz yok. İhtiyaçlar olabilir ufak tefek. Daha çok nitelik ve kaliteye dokunan işler istiyoruz. Katkılar istiyoruz.
Üniversitelerimizin, sivil toplum örgütlerimizin ve tüm kurum amirlerimizin destekleriyle Antalya'da eğitimimize güç katmak, var olan standartını yükseltmek amacıyla bir çalıştay gerçekleştirdik. Bu çalıştayımızın ortak bir adı olsun istedik. Sayın Valimizin himayelerinde tüm katılımcıların görüşleri alınarak AHENK ismi adı altında ortak bir isimle yola çıktık.
Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız Sayın Davut Çetin ve Antalya Esnaf ve Sanatkarlar Projemizin protokol imza töreni gerçekleştirilmektedir.